Sandık Kokusu'nda yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Sandık Kokusu yayınlandığı günden beri bizleri adeta ekranları kilitlemeye devam ediyor. Muhteşem bir dizi oldu diyebiliriz. Sizler de Sandık Kokusu hiç bitmesini istiyorsanız videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Peki önümüzdeki bölümlerde Atilla ve Karsu arasında bizleri neler bekliyor olacak? Atilla, Karsu evlenebilecekler mi? Aşk yaşamaya devam edebilecekler mi? Leyla bu duruma ne diyecek? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Tabii ki de Atilla ve Karsu'nun yakınlaşması devam ediyor ve Leyla ile de Atilla'nın ayrılması bekleniliyor. Tabii ki de bu ayrılma sürecinde Leyla hiç boş durmayacak ve adeta Atilla'ya kan kusturabilir diye, diyebiliriz arkadaşlar ve çok zorlayacak Atilla'yı ama elinde sonunda tabii ki de Atilla boşanacak arkadaşlar. Detaylar geldikçe de Sandık Kokusu ile ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bu dizi hiç bitmesini isteyenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.